2040'lı yıllara kadar son 20 yılda Amerika'nın Montana ve Wyoming eyaletlerinde onlarca deprem meydana geldi. Birçoğu hissedilmeyen bile bu depremler aslında çok büyük bir felaketin altyapısını oluşturuyordu. Bu tehlikenin farkında olan bilim insanları Yellowstone kalderası civarında incelemeler yapmaya başladı. Bütün bilimsel verilere göre 100.000 yıldan önce patlamayacağı düşünülen süper volkan Yellowstone'da hareketlenmeler başlamıştı. Sıcaklık ve basınç verileri Yellowstone'un uyandığını gösteriyordu. 16 Haziran 2034'te ise NASA, Yellowstone çevresindeki eyaletlerin tahliye edilmesi gerektiğine yönelik bir bildiri yayınladı. Ancak bilgi kirliliğinin tavan yaptığı bir dönemde insanları Yellowstone'un patlayacağına inandırmak, evlerinden ayrılmalarını söylemek kolay değildi. 2037 yılına gelindiğinde eskiden yıllık 4 milyon insanın ziyaret ettiği Yellowstone Ulusal Parkı sessizliğe bürünmüştü. 8 Eylül 2037'de 10.000 kilometre karelik dev kalderadan 800 derece sıcaklığa sahip lavlar akmaya başladı. Bu durum Yellowstone'un yakında patlayacağının artık kanıtlandığı anlamına geliyordu. Çünkü süper volkanlar patlamadan önce lav sızıntıları görülmeye başlanır. Amerika Devlet Başkanı kırmızı alarm ilan etti. Wyoming, Montana ve Idaho eyaletleri tamamen tahliye edildi. 21. yüzyılın en büyük kitle hareketi yaşanıyordu. İnsanlar Amerika'dan kaçmak için sıraya girmişti. Hatta bütün gezegenin tehlikede olduğu düşüncesiyle milyarderler uzay turizmi şirketleri vasıtasıyla Mars ve Ay'daki kolonilere gitmeye karar verdiler. Deniz ve hava yoluyla Amerika kıtasından kaçmak için büyük bir seferberlik başladı. Her felakette ortaya çıkan yağmacılar terk edilen şehirlere girerek insanların orada bıraktığı eşyaları yağmalıyorlardı. Ancak Yellowstone onların cezasını ağır bir şekilde verecekti. Çünkü ikinci bir gösterge daha var. O da büyük patlama öncesindeki küçük patlamalar. Yellowstone söz konusu olduğunda küçük kavramı çok da küçük sayılmıyor. 17 Ocak 2041'de ilk küçük patlama gerçekleşti. Bu küçük patlama harika doğal güzelliklere sahip Yellowstone Ulusal Parkı'nı cehenneme çevirdi. Yağmacılar hariç içinde canlı kalmayan Wyoming, Montana ve Idaho eyaletleri düşen alev topları ve sarsıntılarla yerle bir oldu.
Tahliyeler yıllar sürüyordu. Çünkü Amerika'da yaklaşık 100 milyon insan ülkeden ayrılmaya çalışıyordu. Bu o zaman için neredeyse Türkiye nüfusuydu. Amerika'nın batısı neredeyse tamamen terk edilmişti. 7 yıl boyunca ülkede binlerce sığınak inşa edildi. Herkes bireysel olarak patlamaya hazırlanmaya çalışıyordu. Lavların görünmesinin ardından artık birçok insan acil ihtiyaçları dışında sığınaklardan dışarı çıkmıyordu. Ve tarih 10 Mayıs 2044. Saat sabah 9 civarı bütün Amerika kıtasından duyulan bir ses yükseldi. Yaklaşık 10.000 kilometre karelik kara parçası Yellowstone Ulusal Parkı adeta dans ediyordu. Bütün Amerika kıtası daha önce eşi benzeri görülmemiş bir şekilde sallandı. Gökyüzünden her biri kaya büyüklüğündeki alev topları yağıyordu ve düştüğü her yerde derin çukurlar oluşturuyordu. Terk edilen yerleşim yerleri beton yığınına dönmüştü. Patlamalar ve artçı sarsıntılar yaklaşık bir ay daha devam etti. Bir yandan alev yağmurları, yangınlar yaşanırken diğer yandan tsunamilerle dev dalgalar şehirlere iniyordu. Havadan, karadan, sudan her türlü felaket aynı anda yaşanıyordu. Süper volkandan çıkan küller neredeyse bütün Avrupa'ya kadar yayıldı. Haziran ayında İstanbul'da hava sıcaklıkları -2-3 dereceyi gösteriyordu. Çünkü kül bulutları yeryüzüne güneş ışınlarının ulaşmasını engelliyordu. Amerika'da sığınaklarda açlıktan binlerce insan hayatını kaybetti. Bu felaket için gıda depolaması yapılmıştı ama yine de herkese yetmesi mümkün değildi. Kül bulutları birkaç yıl boyunca dünya geneli tarımı ağır sekteye uğrattı. Amerika'dan gelen göç akınları ile dolup taşan Avrupa eski nezih ortamından uzaktı. Büyük göçle ilgili yaşanan tartışmalar besin kıtlığının da ortaya çıkması ile iyice alevlendi. Türkiye'de bu dönemde 7 milyona yakın göç aldı. İstanbul nüfusu 30 milyonu bulmuştu. Depremin yaralarını yeni yeni saran İstanbul şimdi de göç ve besin kıtlığı ile uğraşıyordu. Amerika'da patlamanın ardından hasar tespiti ve yenileme çalışmaları hızla başlatıldı. Süper volkanın aktifliğini tamamen sona erdirdiği anlaşılana kadar bazı eyaletlere giriş yapılmayacaktı. Zaten Wyoming, Montana ve Idaho eyaletleri neredeyse tamamen haritadan silinmişti.
Amerika'da teknoloji devleri, diğer özel şirketler ve bankalardan oluşan bir kripto tabanlı fon kuruldu. Bu fon Amerika'yı yeniden inşa etmek için kullanılacaktı. Aynı zamanda artık ülkeyle ilgili yönetimsel kararlarında devletten özele kayma süreci başladı. Diğer ülkelerdeki dev şirketler de bu durumu yakından inceliyordu. Artık iyice incelen devlet şirket bağı Yellowstone ile beraber kopma aşamasındaydı. Laboratuvarlarda üretilen yapay besinler 2040'ların en çok tartışılan konularındandı. Oluşan besin kıtlığı nedeniyle insanlık yapay besinlere artık muhtaçtı. Yapay gıda üreten şirketlerin değerleri bir anda tavan yaptı. Kısa süre içinde dünya genelinde doğal besin bulmak artık çok güç bir hale gelecekti. Devasa Yellowstone kalderasının patlaması kıtaların hareketini de etkilemişti. Devasa sarsıntılar sonucu fay hatları büyük bir enerjiyle yüklendi. Ayrıca eskiden yılda maksimum 10 santim hareket eden kıtalar yılda 30-40 santimlik hızlara ulaştı. Bu durum ciddi bir deprem riski ve başka süper volkanların da aktifleşmesi tehlikesine yol açmıştı. Yer altından çıkıp neredeyse tüm gezegene yayılan toksik gazlar da insan sağlığını tehdit ediyordu. Kısacası dünya insanlığa artık gidin diyordu. Uzay turizmi şirketlerinde olağanüstü talep artışları başladı. Mars ve Ay'da kurulan kapsüller her geçen gün gelişiyor ve genişliyordu. Artık Ay yüzeyinde küçük bir sokak büyüklüğünde içinde oksijen olan kapsüllerde insanlar yaşayabilecekti ve dünyada yaşanan ve yaşanması muhtemel binbir türlü felaket herkesi bu gezegenden gitmeye itiyordu. 66 milyon yıl önce dünya üzerindeki canlıların %75'ini yok eden meteorlardan sonra Yellowstone'da dünyayı artık yaşanamayacak bir yer haline getirmişti. Sanal dünyalara hapsolmuş işsiz ve aç insanlar dünyadan kaçışın yollarını arıyordu. Ama bu kadar berbat bir durumda bile umutlar tükenmemişti. Uzay ajansları artık çalışmalarını Ay ve Mars üzerinde yapıyordu. Yaşam şartları ve diğer gezegenlere ulaşma konusunda ümit verici gelişmeler yaşanıyordu. İnsanlığı hayata bağlayan tek şey bu yeni yuvalara olan inançtı.